Dur bakayım şimdi iki dakika sonra arayayım. Meşgule herhalde. Meşgule verdi çünkü telefonu. Hmm, meşgule verdi telefonu. Çalıyor ama açar herhalde de. Açar açar.
Bakın isterseniz. Pardon.
Ne var lan?
Ne var lan mı? Kıvanç benim ya. Şş, Kıvanç ben Beyaz. Ha, Beyaz Show'dan. Abicim bu hafta gelsene bizim programa ya. Ha? Vallahi ya bak süper olacak ha.
Ne var oğlum? Ne diyorsun sen?
Ya Kıvanç'ım bak Allah'ını seversen bak hem bizim ekip de çok istiyor, millet de çok istiyor. Gel işte bu hafta Beyaz Show'a ya, ne olacak yani?
Oğlum hasta mısın sen?
Ee, Kıvanç'ım şey yapalım ya. Bak ama başka programlara çıkıyor musun onu duyuyoruz.
Yok öyle bir şey. Ben öyle bir şey yapmadım.
Ha, <laughs> vallahi olta attım tutmadı. <laughs> O zaman şöyle yapalım Kıvanç. Vallahi bak bu hafta gel bekliyorum tamam mı? Zoraki lütfen.
Lan bana bak, adamın asabını bozma ha. Duydun mu beni?
Bu sözlerden senin e, pek gelmeye niyetin yokmuş manasını çıkartmak da istemiyorum açıkçası. Bir şey söyleyeceğim ya Kıvanç, sen kahvaltıyı mı geç yaptın ondan bu kadar asabisin?
Ne diyorsun lan sen sabah sabah? Ne diyorsun oğlum sen sabah sabah?
Akşam arayayım. Akşam arayayım o zaman ben seni ya. Sabahtan biraz gergin oluyorsun herhalde de onun için. Ha? Tamam akşam arıyorum ben seni. Hadi öptüm çok. Hadi bay bay. Kıvanç bay bay.
Senin var ya.
Olacak olacak. Oluyor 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 oluyor. Yo yo garanti garanti oluyor. oluyor. Yo yo sıkıntı yok. Niye böyle yaptı ya? Evet sevgili Amele.
Kalk kalk kalk. Ya kalk yürü yürü ya yürü ya yürü ya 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 yürü ya.
Sevgili Amele. Ne oldu ya? Ne oldu? Ya arkadaş.
Ya oğlum Kıvanç Tatlıtuğ getiremedi bizi buldu
Kıvanç'a dil dökmeni
Ya arkadaş.
abi. Yürü ya yürü oğlum yürü ya yürü.
Gel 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 gel.
Yürü ya ya abi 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 ya ya.
Kardeşim benim. Ben
Bir telefonun yetti bak bir te abi dostunu tanı.
arkadaş ben aradım önce açmadın onun için Kıvanç'ı arayayım dedim yani onun için.
Ya neyse ya, çok alındım ben ya.
Ben önce seninki de meşgul çalınca benim canım sıkıldı yani.
Ya ben sana dedim oğlum bir şey var bu işte.
Sevgili sevgili Amele hoşça kal demeden önce hemen bir soru soralım. Bir tane Türkçe parça biliyor mu? Ne biliyor? Var mı bir şey?
Je connais une chanson turque, j'aime beaucoup l'écouter, mais je ne sais pas si vous la connaissez. Je- je- si je la chante, ما بعرف.
Ee, çok sevdiğim bir Türkçe bir şarkı var. Sizler biliyor musunuz bilmiyorum ama.
Evet, bilmiyoruz. Yani hangisini sevdiğini bilmiyoruz daha doğrusu.
Hangisi? Um, hmm, Hani beni... No. Na. Na. Na.
Sen gemilerde talim var bir gün
Hani beni...
Hani beni, hani geçen yıllar
senin kafanda patlayacak o olacak. Az kaldı ulu.
Hani beni
nasıl ya?
Yok o mu?
Recep'im, Recep'im, sen her bir gecem.
Vereceğim olmazsa.
Gel sen.
Hani beni Recep'im, Recep'im sana lira gireceğim.
Dur bakayım dur.
Gel kalsan karakola gireceğim.
Vallahi teşekkür ederim. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika çalmayın.
O sarı lira bölümünü bir daha söyle.
Bir de ses çıkartmayın. Bir dakika, bir daha bir söyle.
Bir daha söyleyeyim.
Ee, hani benim Recep'im Recep'im sana gira gireceğim diye bir şey.
Yes, together.
Bir şey var. Bir daha again please.
Together.
Okay.
Mm. But they must help me.
Ah, after.
Okay, after. Ah, hani beni Recep'im, Recep'im sana lira gireceğim.
Hani benim Recep'im.
Gel kalsan karakola gireceğim.
Aferin kız sana. İyidir.
Hani beni Recep'im, Recep'im sana lira gireceğim. Kalkarsan karakola gireceğim.
Amel Buşuş'a teşekkür ediyoruz. Ee, bu fikri Amel'e verip bu parçayla buna da alet ettiniz ya. Ayrıca teşekkür ediyoruz. Ya gerçekten sıcakkanlılığı için, her şey için çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz kendisine. Büyük alkışlar Amel Buşuş'a için.
Tout plaisir pour moi.
Reklamlardan sonra devam edeceğiz. Bir tonlama yok yani.
Biz, ay bir tek ben mi anladım yani?
Bir daha bir daha ama bize.
Gel gel şöyle bir geç gel.
Bu gerçek mi ya?
Çok kız var. Gözüm gerçekten sizi görmüyor şu an.
Sen nereden geldin ya?
Ben geldim buraya, annem seni çağırıyor, gitmemiz lazım yavaş. Gerçekten ben şu an nereye bakacağımı şaşırıyorum. Emir, doktor, çok iyi.
Ne haber?
Hepiniz gizli gizli burada ne yapıyorsunuz hiçbir fikrim yok.
Ay, ay, ay. Dayım benim, dayıcım benim.
Dayısının gülü.
Dayım benim, dayıcım benim.
Gülüm.
Ay hadi bakalım.
Benim yavaştan kaçmam lazım, görüşürüz.
Hadi bakalım.
Çünkü yatmadan önce bir şeyler okuyacağım. <laughs> Evet.
Hadi.
Bir de bir şey söylemek istiyorum buradan.
Evet.
Dün gece barda tanıştığım bir kıza ona selam yollarım diye çok söz vermiştim. O yapmam lazım. İsmi de şeydi. Gürsel Bilser. <laughs>
Eee hocam.
Oha.
Ne diyorsunuz?
Şaşırdım.
Allah'tan
Aa.
Ya Orçun'a, Bartu'ya bir alkış daha. Vallahi teşekkür ederim ya.
Gerçekten inanamadım. Oyun.
Evet.
Aa.
Bir gün inşallah programda uzun uzun konuk ederiz. Ee, ki etmek istemem. Ee, <laughs> uzun uzun. Çok acayip bir adam. Gerçekten çok acayip bir adam. Çok başarılı bir adam. Yani iyi ki bu işin içinde, iyi ki biz onun olduğu bir işin içindeyiz'e kadar getirdi yani işi. Vallahi helal olsun. Telefon mu var? Kim telefon? Normal telefon.
Normal.
Ha, bayağı bildiğimiz. Aramışlar mı? Yokum de. Evet. Onların girişini sen mi ayarlıyorsun? Böyle yandan bir, bir şey veriyor musun? Bir...
Aslında o teklifi sundum ben. Ee, benim düşürmem biraz zarar verir kurguya diye. Onlar ayarlıyorlar ama ben ben de bilmiyorum ne zaman düşeceklerini. Dolayısıyla sorular da samimi. Yani soruyorum anlatırken.
Ama gerçekten çok acayip yerlere düşüyorlar. Yani zaten o gidişleri komik oluyor. Ben Eser'in yanına gittim bu hafta içinde. Yarışma stüdyosuna sevgili Eser'le e, musallat bir yarışmayı, e, yarışmacıyı e, oynadık. İkimiz beraber. Birazdan reklamlar var. Reklamlardan önce Sıla'dan güzel bir parça daha alacağız ama daha öncesinde Eser'le beraber çektiğimiz bu yarışmayı bir izleyelim. Evet.
İzleyelim abi. Evet sevgili izleyenler, Eyvah Düşüyorum'a hoş geldiniz. Yine yiğit bir yarışmacı on kişiyle düello yapacak. Evet Onur, düello yapmamız için ilk kişiyi seçer misin lütfen? Başlayalım.
Yedi numara Atalay Bey.
yedi numarayı seçti. Evet hoş geldiniz Atalay Bey.
Hoş bulduk.
Heyecanlı mısınız?
Biraz tabii var haliyle.
Biraz var. Ee, biraz kendinizden bahsedin.
Özel sektörde bir e, kamu k- kredi kooperatiflerindeyim.
Özel sektörde kamu kredi çok güzelmiş.
Evet.
Peki ne yaparsınız sosyal hayatta? Kitap okur musunuz?
Okurum.
En son ne yok?
E T, E T'nin kitabını okudum en son.
E T'nin kitabını.
Evet.
Sinemaya gider misiniz?
Sinemada da evet en son E T'yi seyrettim.
Genel E T hayranısınız.
Evet, iyi yerinde bıraktım diyelim. Başı hazır.
Hazır mısınız düelloya? Evet, ilk sorun geliyor Atalay Bey.
Evet.
Gelsin bakalım Atalay'ın sorusu. Uludağ, İskender Kebap ve Kestane Şekeri size hangi şehri hatırlatıyor?
Ha. Ha. Bursa. Ama biraz yardımcı olsanız, Bursalıyım bak, sizin memleketlerim ben de. Muradiye'nin orada beraber basket oynadınız. Hep beraber arkadaşlarınızla.
Kimle? Kimle oynadık?
Arkadaşlarınızla oynadınız. Biz hep oralardaydık.
Süreniz azalıyor. Ben size yardımcı olayım. Bakın eğer madem Bursalısınız uydurun harf başına biraz. Uydurun.
Ursa, Ursa, Tursa, Cursa, Yursa, Yerse, Kursa, Arsa, Verse, Derse, Hırsu, Turse, Kirse, Hirse, Bur... O, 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 O,
Evet, maalesef kendisini yolladık.
Ama bir dakika, bir dakika gerçekten de bu çok ani oldu.
Bir dakika.
Gerçekten bakın bir pas hakkı daha lütfen rica ediyorum.
Ama sizin pas hakkınız yok, bilemediniz.
Ama Bursalıyız dedik birbirimize, bir sevgi gösterisinde bulunduk birbirimize.
Tamam, madem memlekettensiniz bir pas hakkı veriyoruz size.
Eser Bey eve gidemem, çocuklarım var.
Anladım çocuk.
Utanırım, eve gidemem.
Tamam.
Kusura bakmayın gerçekten.
Tamamdır. Gelsin bakalım Atalay'ın ikinci sorusu şarkı.
Şarkı gelmez inşallah. En güveni şarkı.
Barış Manço'nun şarkısını tamamlayınız. Dağlar dağlar kurban olam yol ver geçem. Biliyorum.
Devamını.
Devamını istiyoruz ve tamamını söylemeni istiyoruz senden Atalay.
Biliyorum, biliyorum.
Biliyor musun?
Sevdiğimiz son diye öyle gidiyor. Evet, başlayayım mı?
Evet. Evet, bir söyle.
Dağlar dağlar.
Keşke dağlar dağlara bu kadar takılmasaydın. Şarkının devamını da biliyordu ama maalesef kaybetti. Bu pas hakkını da yedi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Süre konusunda bakın bana şeyi söylemediniz bana.
Ama Name'de o kadar takılmak doğru mu Atalay Bey?
Ben geliyorum. Bir dakika geliyorum.
Atalay Bey lütfen, şansınız bitti, teşekkür ederiz. Uzatmayın Atalay Bey.
Bakın çok özür diliyorum.
Atalay, Atalay Bey yapmayın.
Gerçekten benim en sevmediğim...
Bakın tehlikeli o, yapmayın.
Bakın süre konusunda gerçekten çok tavizkarsızsınız.
İki tane pas hakkı verdik lütfen Atalay.
Neyse tamam bunu tartışmayacağım ben sizinle. Tamam sorun.
Ama lütfen Atalay Bey.
Sorunu sorun. Yeni soruyu sorun.
Kabul ediyor musunuz bir soru daha? Soralım, tamam.
Teşekkürler.
Saçınız başınız biraz dağıldı.
Yol çok uzun giderken hep böyle bir karışıyor insan anca evet.
Evet. Çok güzel olmuş. Hazır mısınız? Sorunuz geliyor.
Hazırız tabii ki buyurun.
Emin misiniz hazır olduğunuza?
Hayır ama buyurun.
Haydi gelsin soru bakalım. Uzaya giden son astronotun adı nedir?
Ha. İlki mi? İlkini mi soruyorsunuz?
Hayır. Hayır, son astronotun adı nedir?
Giden mi?
Giden. Uzaya son giden.
En son. Siz beni illa bir düşüreceksiniz yani. Anladım onu. Yine bir niyet var, öyle bir şey var değil mi?
Eğer yani bilmiyorsanız soruyu.
Ay Allah ya.
Na, ne yapıyorsunuz Atalay Bey?
O sorunun tam cevabını bilmiyorum. Sizin de bir niyetiniz var. Beni bir göndereceksiniz. O çok belli oldu.
Bakın ne yap?
Ben şimdi de önlemimi alayım da ne olur ne olmaz.
Ama o bir önlem.
Bakın ben ailem var dedim, siz anlamadınız beni.
An, anlıyorum.
Evli misiniz siz?
Değilim.
Buradan ben şu anda ne stres yaşıyorum biliyor musunuz düşerim diye.
<laughs> Ya anlıyorum da bey, bakın Atalay Bey lütfen.
Anlayamıyorsunuz efendim. Beni anlayamaz. Hayır, ben garantiye alıyorum işimi. Ne olur.
Hayır, garanti al. Atalay Bey, şimdi bu çözüm oldu mu?
Ama ben size bir şey söyleyeyim. Çömelene yılan bile dokunmaz.
Anlıyorum da.
Bakın tam ben çömdüğüm sırada düşürdünüz. Hanımefendiler şahidimdir. Çok ayıp.
Tamam bak çömdünüz ama
Çok ayıp. Sizi B K M'den beri takip ediyorum.
teşekkür ederim ama çömmeniz hoş muydu? O güzel.
Eserlerinizi bırakamayacaksınız bu dünyaya.
Evet, artık gelmeyecek herhalde. Onur, sıradaki yarışmacıyı senden seçmeni rica ediyorum Onur. Hazırsan seç.
Oldu mu? Yakıştı mı?
Ama Atalay Bey artık şart...
Bursalıyız dedik. Ailenizi tanıyoruz dedik. Yakıştı mı?
Anlı... Bakın Atalay Bey, şartları zorlamıyor musunuz sizce?
Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Bu formatı, bu formatı benim dayım buldu.
Da...
Gemlik'te.
A...
Bu formatı benim dayım buldu.
Anlıyorum ama e, yapacak bir şey...
Devam edin. Hiçbir şey söylemiyorum. Ne size yakıştı, ne benim yaşımdaki şu adama yaptırdığınız şeylere bakın, ona yakıştı.
Bakın Atalay Bey orada...
Hiçbir şey konuşmuyorum. Alayım, soruyu alayım. Yazıklar olsun.
Gelsin bakalım Atalay'ın sorusu.
Sayılı gelmez inşallah. Sayılı.
Temmuz'un on beşi yılın kaçıncı günüdür? Sayabilirsin, aklına gelen rakamları say.
yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş süre azalıyor. yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz...
Atalay, Atalay Bey yapmayın, gerçekten tehlikeli.
Efendim.
Bakın ne yapıyorsunuz?
Ama yok, ben gerçekten gitmek istemiyorum.
Al, al.
Ama gerçekten bakın bir şey söyleyeyim mi? Kapattım, çok cereyan yapıyor.
C, bakın.
Gerçekten oradan başka bir kapak daha açık herhalde. Hep böyle bir şey var, esiyor.
Ama tehlikeli işler yapıyorsunuz. Bakın yapmayın lütfen.
Ama bakın ne size yakıştı ne bana yakıştı. Şu halime bakın, kedi gibi burada sarıldım duruyorum.
Ata, tamam Atal, kapatın kapağı.
Kapatır mısınız lütfen?
Kapatın kapağı, şimdi düşecek falan.
Kapatır mısınız lütfen burasını? Çok teşekkür ediyorum. Ben hem ailenize hem size hürmet gerçekten de. Devam edelim.
Atalay Bey siz...
yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz...
Hayır, süre bitti. Başka soruya geçebiliriz. O da artık sizin yüzsüzlüğünüze girer. Bir soru da artık.
Niye zorluyoruz bu kadar yarışmayı ya? Bakın hallettik.
Aynen ben de onu diyorum. Niye zorluyoruz bu kadar? Lütfen artık gider misiniz? Atalay Bey, yarışmacımız devam edecek. Tamam.
Gitmemi mi istiyorsunuz?
Evet gider, gider misiniz? Yeter artık. Ne yapıyorsunuz?
Bakın yakarım.
Nasıl yakarsın neyi?
Bakın yakarım. Gerekirse hanımefendiyi yanında bir şey çakmak yok, yakamam ama iki hanımefendiyi birbirine sürter öyle yakarım. Bana bunu yaptırtmayın.
Ne? Ya bakın beyefendi, artık yarışmacılarımı tehdit ediyorsunuz. Yeter ya.
Bakın şu anda bir halka karşı, halktan bir insana karşı aşağılayıcı davranıyorsunuz.
Atalay Bey lütfen.
Beni, beni aşağılayabilirsiniz. Ama buradaki bu onurlu yürekleri, bu büyük insanları aşağılayamazsınız. Bakın bir Atalay ölür, bin Atalay gelir. Ben size hep bunu söylüyorum.
Bakın. A
Benim, benim hiç kimseden korkum yok. Sizden de korkum yok. İsterseniz öldürün. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bir ufak gerçekten korku oluyormuş ya insanda. O kadar bağırdığım kadar değilmiş yani.
evet. Onur Bey, Atalay Bey'den kurtulduk artık sanıyorum. Ee, şimdi sizden yarışmaya devam etmek için yeni yarışmacıyı seçmenizi rica ediyorum. Ne oluyor ya? Cemal abi. Ama artık
Evet. Evet. Pardon bir saniye. Aşağıda kal. Aşağıda kal.
yapmayın Atalay Bey.
Aşağıda kal. Boşalt orayı. Boşalt. Evet. Özür dilerim. Çok düşündüm, taşındım. Ana yarışmacının e, kendim olmam gerektiğine e, inandım.
Sizi buna inandıran şey nedir Atalay Bey?
Özgüven.